Şu anda gördüğünüz gibi güç kablosunu bağladım. Şöyle bir parçası daha var. Hem uygulamasını bir göstereyim hem de internette dediğim gibi bir hız testi yapalım onun akabinde de. Starlink'im online. Yakın zamanda inşallah buraları da düzenlemek istiyorum. Yaptığım bazı yayınları, içerikleri burada dışarıda açık havadan da çekmek, sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi. Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Kısa bir video olacak diye umuyorum bu video. Geçenlerde güneş tutulması muhabbetinin üzerine internet kesilebilir, elektrik kesilebilir, sıkıntı olabilir gibisinden bir muhabbet vardı. Benim de çok uzun zamandır aklımda olan, istediğim bir şeydi. Hem teknoloji hayranı bir insan olduğum için test etmek istiyordum. Hem de ne olur ne olmaz diye bir B planı olsun çünkü internetsiz kalmak istemiyoruz. İşte iki bin yirmi dört yılı Amerika'da özellikle seçim senesi. Daha geçenlerde burada sinemalara Civil War diye, yani iç savaş diye bir film geldi. Çok açık şekilde burada bir sıkıntılar olabileceğinin, iç savaş olabileceğinin falan sinyallerini veriyorlar. Tabii ki bu bir korkutma politikası olması çok kuvvetle muhtemel. Ancak imkanım olduğu için, dediğim gibi teknoloji hayranı da bir insan olduğum için iki hafta öncesinde gidip kendime bir adet Starlink aldım. Starlink cihazı şu şekilde küçük bir kutunun içinden çıkıyor. Küçük bir televizyon kutusu gibi düşünebilirsiniz belki, otuz inçlik falan. Asıl çanak bu uydumuz. Birazdan kuracağım, sizlere de göstereceğim. Sonra da hız testi yapacağız. Geri kalanında da paketin uzun bir işte güç kablosu var. Bu router interneti wireless olarak alabilmemizi sağlıyor. Ancak asıl olay bu. Bu bir uydu çanağı. Şu şekilde arkasında bir ayak var. İsterseniz bir yere monte de edebiliyorsunuz. Starlink internetten araştırıp bakabilirsiniz. Son senelerde aşırı şekilde alçak irtifa uydusu gönderdi. Yani tepemizde alçak irtifada bu Starlink markasının SpaceX tarafından gönderilen pek çok uydusu geziyor ve bunlar sayesinde uydu internet hizmeti alabiliyoruz. İlk başta çıktığında çok yavaş olduğunu söylüyorlardı. Latency, yani internet hızındaki gecikmenin çok fazla olduğu söyleniyordu. Ben o yüzden ilk kullananlardan bir tanesi olmak istemedim. Ancak bu biraz önce gösterdiğim şu arkamdaki cihazı yeni çıkarmışlar. Pratik bir cihaz. Resmen arabanıza koyun, gidin istediğiniz yere, kampa falan gibisinden. Zaten beni o yönleri de çok cezbediyor. Aynı zamanda da elimin altında ne olur ne olmaz diye. Çünkü fiber kablo daha önce başıma geldi mesela. Bahçemde çimlerimi biçmeye gelen adamlar yanlışlıkla toprağı birazcık fazla kazdılar ve fiber kablomu kestiler. Ondan sonra bir üç dört gün mesela internetsiz kalmıştım. Hani olası bir felaket senaryosu, güneş tozu, iç savaş falan değil sadece. Ancak bu tarz bir şey olduğunda bakın görebilirsiniz.
Şu şekilde bu bir fiber kablosu. Yani birisi gelip benim bu kablomu keserse ben ondan sonra tamirciler gelip bunu düzeltene kadar uzunca bir süre üç dört gün internetsiz kalabiliyorum. Burada öyle bir şey yok. Kendi çanağım var. Direkt uydudan internet alabiliyorum. Yavaş olacağını bekliyordum. E, gecikmesinin çok olacağını bekliyordum. Ancak böyle değil. Şaşırtıcı şekilde çok hızlı bir internet. Neredeyse fiber internetle yarışabilecek şekilde açıkçası. Beni çok şaşırttı. Belki de benim olduğum konum dolayısıyla çok iyi çektiği için olabilir. Ancak dediğim gibi pek çok uydusu var Starlink'in artık. Gittikçe de uydu sayısını arttırmaya devam ediyorlar. O yüzden pek çok yerde en azından Starlink'le anlaşma yapmış, regüle edilmiş, hükümetle anlaşmış olduğu bölgelerde, ülkelerde Starlink'inizi arabanıza atıp işte götürüp kamp yaparken falan hızlı bir internet kullanabiliyorsunuz. Neyse, daha fazla uzatmayacağım. Şimdi Starlink'i kuracağım. Sizlere de göstereceğim kurulumunu az çok. Ondan sonra da birlikte bir hız testi yaparız. Ee, bu şekilde merak edenler olduğunu biliyorum. Ben de içerik üretmek hoşuma gidiyor. Sizlerle bu Starlink deneyimimi de paylaşmış olayım istedim. Cihazın büyük ihtimalle ne kadar aldığımı soracaksınızdır. Cihazı altı yüz elli dolara aldım. Zannediyorum vergisi dahildi altı yüz elli doların içine. Yani cihazın kendisi beş yüz doksan dokuz, yani altı yüz dolar, bir iPhone'dan daha ucuz şu anda. Bunun üzerine en ucuz alabileceğiniz internet paketi de aylık olarak yüz yirmi dolar. Ben zaten burada fiber internet için seksen beş dolar gibi bir meblağ ödüyorum. İşte uydu internet aldığınızda da yüz yirmiye çıkıyor. Bir kontratı yok, söz vermiyorsunuz. Taahhütlü değil. Aylık olarak alabiliyorsunuz. Ben işte güneş tutulması günü hem test etmek için hem de olsun ne olur ne olmaz bir şeyler gelirse başımıza, internetimiz, elektriğimiz giderse diye bir hazırlık yapmak niyetiyle üyeliğimi aktive etmiştim. yüz yirmi dolar ödedim ve şu anda bir aylık bununla uydu internet kullanabiliyorum. Tabii ki biraz önce gösterdiğim gibi uydu interneti kullanabilmek için bir güce ihtiyacınız var. Güç kaynağına, elektriğe ihtiyacınız var. Şimdi ben Starlink'i güce bağlayacağım. Ondan sonra gideceğiz. Şuraya tam yerleştireceğim uydu çanağını. Ondan sonra da birlikte bir hız testi yapacağız. Kablolarda şu şekilde Ethernet kablosuna benzeyen uçları var. Ee, hem işte elektrik taşıyor hem veri taşıyor zannederim. Dediğim gibi biraz önce gösterdiğim gibi şu alet bizim router'ımız. Bu bizi Wi-Fi'ye dönüştüren, Starlink'imizi Wi-Fi'ye dönüştüren alet bu. Şu şöyle bir parçası daha var. Bu da güç adaptörü diye düşünüyorum. Bu şekilde. Bu arada ortamın dağınıklığının kusuruna bakmayınız lütfen. Toplamak için vakit bulamadım. Yakın zamanda inşallah buraları da düzenlemek istiyorum. Yaptığım bazı yayınları, içerikleri burada dışarıda açık havadan da çekmek, sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi sübhanallah böyle güzel günlük güneşlik genelde bir havamız var burada çok şükür. Evet, bu şekil çanağı kurdum. Şimdi burada çanağı buraya kurmamın sebebi daha önce uygulamasından bakabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz Starlink uyduları daha çok ne taraftalar diye. Uygulamanın yaptığı öneriye göre bana bu açıda kurmamı tavsiye etmişti. Zannediyorum bu tarafta gökyüzünün Starlink uyduları çok daha fazla. Bu arada uydunun çanağını beyaz yapmış olmaları da gayet güzel bir tercih bence.
Çünkü işte hem güneşin altında duruyor. Şu anda burada hava inanılmaz sıcak. otuz iki derece falan zannederim. Yani güneşin altında durduğunuzda resmen kavruluyorsunuz. Bunun koyu bir renk olduğunu hayal bile edemiyorum. Gerçekten alet paramparça olurdu muhtemelen. O yüzden beyaz seçeneği de güzel. Evet, çanağımızı kurduk. Elektriğimize bağladık. Şimdi bilgisayar başına geçiyorum. Ee, ekran görüntüsünü de alarak sizlerle hem uygulamasını bir göstereyim hem de internette dediğim gibi bir hız testi yapalım onun akabinde de. Şimdi daha önce bahsettiğim gibi ben uygulamayı kurduğum için ben de kolay kurulu. Bu arada şey bahsetmek istiyorum. Yani ilk başta açtığınızda aktive ederken yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakikalık bir update süresi var. Update ederken beklemeniz gerekiyor ve update edebilmek için ve hesabınızı aktifleştirebilmek için, üyeliğinizi satın alabilmek için yarım saatlik falan normal bir internete ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu da notunu geçeyim. App'te bazı problemler var. Çünkü sizin Starlink'in Wi-Fi'ine bağlanmanızı istiyor. Aynı zamanda da internetten update indirmenizi istiyor falan. Onu çözmek böyle benim bir saatimi falan almıştı ama çok da dert bir şey değil. Muhtemelen de yeni update ile düzeltilecektir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ben bunu daha önceden aktive etmiş olduğum için ve şu anda internet paketimde olduğu için sadece fişi takıp bağladıktan sonra, çanağımı kurduktan sonra şu anda Starlink'im online. Hatta bakarsanız şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Telefonun ekranını kaydetsem belki daha iyi olur ama böyle daha interaktif ve kolayıma gittiği için gösteriyorum. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bana yedi derecelik bir sapma olduğunu söylüyor. Bunu istersen rotasyonunu yapabilirsin diyor. Ben sapmasıyla birlikte denemek istiyorum. Çünkü zannediyorum açısını yedi derece yanlış koymuşum bana önerdiği açıdan biraz önce bahsettiğim. Onu bu şekilde beni uyarıyor. Ben bu uyarıyı kale almadan devam edeceğim. Ona rağmen bir hız testine bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi bu arada şu an dikkatimi çekti. Onu da paylaşayım. Yeni bir haftadır açmamıştım. Bir hafta önce açtığımda bir update vardı. Bir hafta geçtikten sonradan yine bir update var. Şu anda bir update indirdiğini söylüyor. Fena değil, hızlı indiriyor. yüzde kırk olmuş bile ben fark etmeden. Gördüğünüz gibi şu anda normal internetime bağlıyım. Buradan çıkıp B C C Starlink'e geçeceğim. İsmini bu şekilde kurmayı tercih ettim. Bu arada tabii ki Starlink'e isim vermiyorsunuz aslına bakarsanız. Router'a, Wi-Fi router'ına isim veriyorsunuz. Bunu zaten evlerinizde kullandığınız Wi-Fi router'larında daha önce yapmış olduğunuzu düşünüyorum. Bu şekilde geliyorsunuz. Ekranımdayım şu anda. Siz de ekranımdasınız. Normal bu benim fiber internetim. Normalde kullandığım kablolu, biraz önce bahsettiğim. Şimdi B C C Starlink'e geçeceğiz ve birlikte bir hız testi yapacağız. İnterneti bir test edeceğiz. Evet, Starlink'e bağlandık. Herhangi bir başka Wi-Fi'ye bağlanır gibi gördüğünüz gibi bir saniye içerisinde falan bağlanabiliyor. Şimdi geldik speed test. İşte bu işin en meşhur olan web sitesi denebilir. SpaceX Starlink'e bağlı olduğumuzda görüyor. Kendisi tanıdı bunu. Go diyoruz. Bir hız testimizi yapalım bakalım nasıl çıkacak sonuçlar. Fena değil. altmış altmış beş şu anda.
Evet, fena değil. Şu yedi derecelik açıyı bir düzelteceğim. Ondan sonra tekrar deneyelim. Çünkü ben geçen sefer denediğimde zaten bir tweet atmıştım. altı yüz küsür megabit download, sekiz yüz küsür megabit upload gibi böyle çok yüksek rakamlar görmüştüm. Şu anda bu rakamlar bana oradaki rakama kıyasla düşük. Her türlü idare edebilirsiniz yani. Yavaş bir internet olduğunu iddia etmiyorum. Ancak bunun on katı bir hızda ben ilk denememde internet alabilmiştim. Şimdi dediğim gibi gideceğim ve Starlink'in şu yedi derecelik açısını bir düzeltme işiyle uğraşacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir açısını oynatmamı söylüyor bana. Şu tarafa çevirdiğimde bakın ters tarafa gittiğini anlıyor. Şuradaki kutunun içine sokmamı istedi. Starlink is aligned diyor. Şöyle biraz daha da doğru şekilde koyalım. Bunun içine demek ki aynı telefonlarımızın içinde olduğu gibi bir gimbal var. Şu anda ağacın arkasında kaldığım için beni göremiyor olabilirsiniz. Ancak telefon ekranımı ve yaptığım hareketi muhtemelen görmüşsünüzdür. Şimdi tekrardan zaten bağlıyız. Bağlantı hiç kopmadı bu oynatmayı yaptığımızda. Tekrardan Speed Test'in ana sayfasına gidiyorum. Go'ya basıyorum. Evet, ciddi şekilde fark etti. En az iki kat, üç katına çıkmış gibi görünüyor şu anda. Fena bir hız değil ancak burada farklı faktörler devreye giriyor diye biliyorum. Bunlardan bir tanesi mesela bu Starlink'in alçak irtifa uyduları dünyanın etrafında dönüyorlar. Dünyanın etrafında dönerken işte üzerinizde elli tane mi uydu var yoksa on tane mi var? Bunları da zaten app'in içinden aslında görebiliyorsunuz. Hatta o kısmını da size göstereyim şimdi ekranımı kaydederken. Buna bağlı olarak hareket edebiliyor. Artı hava bulutlu olduğunda ya da yağmurlu havalarda mesela bazen çekmeme problemi bile olabiliyormuş. İnternetten böyle şeyler gördüm. Şu anda az çok parçalı bulutlu, gerçi bu havaya parçalı bulutlu denemez ama biraz bulutlar var tepemizde. Starlink uyduları dünyanın belki öbür taraflarında olabilirler. Bunun için hız testimizde gördüğünüz gibi iki yüz otuz megabit download, on altı megabit upload çıkıyor şu anda. Tekrardan bir test yapalım. Bir de software update'imiz var ama bunu yapıp bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Software update'i yapınca da biraz belki etkisi olabilir. Gördüğünüz gibi her yaptığım testte biraz daha yükselmeye başladı. Bu arada şöyle bir detay da var. Starlink'i çanağınızı kurduktan sonra sabit bir şekilde bırakırsanız bağlantısı gittikçe kuvvetleniyor. Çünkü yukarıdaki uydularla arasındaki bağlantıyı gittikçe daha stabil bir hale getirebiliyor. Bu yüzden mesela bir karavan ya da arabanın üstüne kurduysanız, hareket halinde bunu kullanmak istiyorsanız biraz sıkıntı yaşayabileceğinizi ben tahmin ediyorum. Ancak mesela bu çanağı alıp evin çatısına kurarsan normal aynı fiber internet gibi, diğer interneti kullandığı gibi kullanabilirsin. Fiber internetle sürekli kıyaslayıp duruyorum. Bir de isterseniz buyurun Starlink'ten çıkalım. Benim kendi internetimi kıyaslayalım. Arada bakalım. Gördüğünüz gibi Starlink'te üç yüz otuz beşe on beş en fazla alabildiğimiz şu andaki hızdı. Ben normal fiber internete geçtim. Bu basit bir fiber internet giriş seviyesi ama fiber internet güzel burada. Ben memnunum gayet. Benim işimi fazlasıyla görüyor.
Gördüğünüz gibi fiber internette işte altı yüz megabit Wi-Fi olmasına rağmen altı yüzün üzerine çıktı şu anda download hızı olarak. Upload da aynı download kadar en az hızlı. Hatta upload'um şu anda daha hızlı. Benim gibi bir içerik üreticisi için, internete bir şeyler yükleyen bir insan için, sürekli internette olan bir insan için bu çok önemli benim için upload. Starlink'te mesela gördüğünüz gibi sadece on beş megabit şu şekilde upload alabilmiştik en son denediğimizde. Haydi bir daha deneyelim. Bakalım bir değişiklik olmuş mu? Benim fiber internetimde üç yüz yetmiş alıyoruz. Ha, bu arada bir daha denerken de fiber interneti deniyoruz tabii ki. Tekrar Starlink'e geçelim. Tekrar Starlink'teyiz. İşte hız gidip geliyor gördüğünüz gibi ama çalışan bir internet. Yani bunu kullanmanız gerekse işte dört K bir şeyler izleyebilirsiniz. Gerektiği kadar internete dört K videolar yükleyebilirsiniz. Kötü bir internet olduğunu kimse söyleyemez. Gör, ama işte bulutlar üstümüze geldikçe mesela internetin hızı düşüyor. O yüzden yerel kablolu fiber internet tabii ki şu anda en azından bu teknoloji elimizdeki daha sağlam. Bu çanakların önümüzdeki senelerde geliştirilebileceğini düşünüyorum. Sinyal alma güçlerinin işte buluta, yağmura, hava koşullarına dayanmadan daha güçlendirilebileceğini düşünüyorum. Bunları da göreceğiz. Ben Starlink'imi devamlı aktif tutmayı düşünmüyorum. Fiber internetimle yola devam edeceğim. Ancak Starlink'im artık aktif olduğu için Allah muhafaza kötü bir durumda, internetimin gitmesi durumunda, işte çim biçen adamların kabloyu kesmesi durumunda ya da İranlıların tehdit ettiği gibi okyanusun altındaki fiber kabloları kesmesi durumunda en azından bir uydu internetim olacağı için içim rahat. Şimdi bir de videoyu kapatmadan önce şu Obstructions tarafı var app'in içinde, uygulamanın içinde. Bunu bir size göstermek istiyorum. Çünkü eğlenceli, değişik bir özellik. Şu şekilde gördüğünüz gibi tepedeki Starlink uydularını gösteriyor. Zaten telefon ekranını kaydediyorum şu anda sizler için. Şu şekilde bakabiliriz. Buraya geldik. Çanağımızın baktığı tarafa Check for Obstructions'a basıyorum. Standart çanağınızı seçiyorsunuz. Farklı modelleri var. Şimdi I'm ready diyoruz. Yukarıya bakın. Buradaki noktaların hepsi benim anladığım kadarıyla bunlar Starlink uyduları. İşte yüzde yüzü tamamlayana kadar böyle tepenizde çanağın bölgesinde olan tarafta böyle geziyorsunuz. Gezdikten sonra yüzde yüzü tamamlayabildiğinizde, inşallah biz tamamlayacağız şimdi. Biraz kamerayı tutarken yapması zorlaşmıştı. Evet, hallettik şu anda. Gördüğünüz gibi sonuçları göstere basıyorum. Bir hesaplama yapıyor şu anda. Evet, yukarıda gördüğünüz gibi çok güzel bir alana kurmuşsun Starlink'ini. Aferin diyor. Clear view, obstruction yok diyor. Şimdi sizlere şu şekilde gökyüzünü göstereyim. Bahsettiğim bulutları görünüz. Bu şekilde bir hava durumu varken böyle birazcık yavaş çekiyor şu anda. Koşulları nedir bilmiyorum. Belki Starlink'in uyduları şu anda dünyanın diğer tarafında olduğu için çok iyi çekmiyor olabilir. Ancak gayet dediğim gibi kötü koşullarda hani en azından bir B planı olarak gayet başarılı, güçlü bir internet. Bir de ben bunun için güneş enerjisiyle elektrik üretebilen bir jeneratör aldım.
EcoFlow diye bir marka, internette görmüşsünüzdür. Çok çılgın bir pazarlama kampanyası yapıyorlar bir süredir. Onu da aldığım için çok mutluyum. Bir ara kullanmak için çok heyecanlıyım. Olur da internetimiz ve elektriğimiz aynı anda giderse Starlink'imi ona bağlayıp, bilgisayarımı ona bağlayıp internete bağlı kalabilecek şekilde bir hazırlık yaptım ben kendime. Hani felaket senaryosu olur olmaz orasını bilmiyorum ama bir B planı olması, bu şekilde kendimi güvende hissediyor olmam ya da olası bir kriz anında evimi terk etmem gerekirse mesela uydu internetimi ve güneşten elektrik üretebileceğim ve saklayabileceğim bataryamı arabama atıp gidebileceğim, istediğim yerde internete sahip olabileceğimi bilmek de bana bir huzur veriyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Merak edenler olduğunu bildiğim için ve benim de hoşuma gittiği için sizlerle bu içeriği yapıp paylaşmayı tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir, değer sağlamışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Bu üçünden herhangi birisi olduysa lütfen videoyu beğenmeden geçmeyiniz. Kanala abone değilseniz bu tarz teknoloji, kripto, felsefe, gelecekle ilgili ya da belki de bazılarının komplo teorisi diyebileceği şekilde içerikleri görmek isterseniz kanala lütfen abone olunuz. Bildirimleri açınız ki bundan sonraki attığım içeriklerde burada buluşabilelim hep beraber. Bu arada da eğer Twitter'da beni takip etmiyorsanız videonun açıklamalar kısmında sosyal medya linklerimi bulabilirsiniz. Dilerseniz beni o mecralardan da takip edebilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonraki içeriklerde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.